Evet, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ve bugün çocukları alıp nereye gidiyoruz? Yaylalara çıkacağım. Burada gece etim vardı. Böyle ızgaralık hazırlayıp şöyle buzluğa atmıştım. O şimdi daha erimedi. Izgara olmaz dedim. Ondan dolayı şöyle bakın. Güzel gene dilimlenmiş ızgara tarzı hazırlanmış güzel gene. Bakın. Erimeyecek gibi geliyor bana ızgaraya. Ben de onun yerine dedim o erimez, bir şey olur. Sacımı alıyorum yanıma. Arabanın gerisine koyacağım. Erime yapmazsa, ızgara olmazsa güzel bir saç kavurması yaparım. Yaylanın düzünde çocuklara yediririz. İnşallah yağmur yağmaz. Evet. Etimizi alıyorum. Sacımızı alıyorum. Diğer malzemelerimi hazırlayıp size geri dönüş yapıyorum. <laughs> Merhaba. <laughs> Biz yaylanın düzüne çıktık. Malzememizi aldık ve etimi doğruyorum. Dediydim ya size ki evde buz gibi saç kavurması için mecbur ince ince böyle doğrama yapıyorum. Ne yapacağım, <laughs> mecbur. Şimdi etimizi böyle tahtanın üzerinde güzel gene doğruyorum. Az sonra saç kavurması da yapacağız. Böyle güzel güzel. Bir yerden de semaver yaktık orada Özlem.
Enişte el salla.
Merhaba diyeyim, merhaba.
Eşine sıcak çay içirmek için uğraş veren koca misali. Bak bak.
Evet. Evet.
Ama hatunu da bak ne yapıyor ona.
Ben bir et doğrayırım. Normalde bu hazırlanmış ızgaralık etti ama saç kavurması yapacak olduğum için
Ben dedim sana iki tane odunun üstüne cızbız yapalım onları diye.
Ama erimedi Özlem, yeni almıştım onu buzluktan, erimedi.
Gözünün üstüne atayım diye.
Eriseydi öyle yapardık da.
Tamam olsun neyse.
Saçta
Çocukları da çekeyim. Çocukları da çekeyim. Çocuklar oyunlarını kurdu arkadaşlar. Oynuyorlar. Şöyle etraf dumanlı olduğu için aslında çok güzel bir ortam. Ama etraf dumanlı olduğu için fazla çekemiyorum. Şöyle ortalık gözükmüyor yani. Bir de o karşılarda şey var. Gene piknik yapanlar var.
Saç düşür ona, yiyemiyorum da. Hadi.
Şöyle ortamdayız.
Tamam. Özlem.
Efendim?
Bir zahmet kalk şeyi yak. Izgarayı.
Ben ızgaramı yakacağım zaten.
Evet. Yak onu.
Hadi bana kolay gelsin, sana da kolay gelsin.
Hadi. Evet, bana kolay gelsin. Az sonra yine görüşürüz.
Hadi.
Biz acıktık, dilimizi dışarı attık.
Neyse çakmak.
Çakmağı verin. Vallahi.
Ne baba?
Sacı üstüne. Çabuk.
Saçla yapacağımız için şey yapmayırım.
Aa, saç. Ne? Saç kavurması.
Tamam şunu kullanırım. Enişte.
Kullan, bir şey olmaz, o yanarken.
Izgara yapmıyoruz ya.
Evet. Al sacı.
İpek İpek yok.
Sacımız da hazır. Kız. At sacı üstüne kız.
Atacağım şimdi saçı. Sen yeter ki etleri yap.
Etleri yaptım, kalmadı kızım. Tas bir kap et çıktı.
O kendisi yanlışlık yaptı. Ben mi?
Şimdi de bir beceriksizliğin tutar Nurcan.
Yakamam. Al uyanginden. Özlem uyanginden ya.
Şimdi abunla bile hemen yanacak.
Uğraşma.
O geri gidiyor.
Bir alışsa. Alıştı.
Ya. Şu.
Oğlum ne yapıyor?
Bak nasıl açtı ayağım, gördün de.
He işte duman. Ha burası güzeldi daha.
Hava güzel ha. Hava hakikaten güzel.
He.
<laughs> Ayağım açtı. Ama eniştem ayağım açtı değilsem o diyor ki hava güzeldi.
Hava güzel. Hava açtı bak.
Ayağım güzel.
Al bunu.
<laughs> Ayağım. Enişte bu çakmak senin ha.
Elim öyle.
İpek azıcık ilerle. Gözüne duman geliyor. İpek oraya git. İpek oraya git anneciğim. Gözüne duman geliyor. İpek çay devrilir, dökülür yanarsın hadi anneciğim. İpek ileri. Saçımı verin bana. Saçımı verin bana.
Oh. Onun ortası bas mı oldu?
Enişte büyük mü? Yıkacağız mı onu?
Yok yok, kaynadı onu.
Yo, yıkadım onu evde, öyle oldu. Soğan sürdü dibine.
Bizimki değil o ama.
He?
O bizimki değil. Bizimki nerede?
Aa, o şeyinki.
Alperen'in gibi.
Yengemin Alperen'inki.
E biz ne yapacağım buna şimdi?
Soğan sür.
Hafif bir su dök içine. İçinde su kaynasın bir lokma.
Hayır. Ben yıkadım onu evde.
Yıkadın mı?
He.
Olsun.
Ama sanki pas var onun.
He, soğan mı sürsen ona? Sohbet edeceğim. Ay. Etlerimi yaptım.
Ha bu devrilmez daha.
Ne?
Ha bu.
Yandırıyor, onu düzeltmen gerekiyor.
Ama o tam oturttum onu oraya.
Ama tamam da öyle eğri pişmez onda zaten. Onu tamamen düz oturtman lazım ona.
Bakacağım şimdi bunu öyle. Özlem bak takozu koy ona. Düzgün yansın.
Takoz yanar orada, olmaz Nurcan. Taşla düzeltmemiz lazım onu.
Ben düzelt.
Ya benim bildiğim erkekler yapar bu işi. Alalım seni sağ.
Izgaramı yaksın.
Ya uzaktan.
Izgara değil şey mi?
Özlem'in şeysi.
Hadi görüşürüz babacığım.
Saç. Beşinik saç kavurmaya hazırlıkları yapıyorum.
Baba.
Onları dağıtma ortalığı, lazım onları.
Tamam dağıtmam.
Orada oynayın.
Özlem. Merhaba de arkadaşlarıma.
Yakından atamıyorum ben.
Bugün keyfimiz yerinde yerinde.
Çok da güzel hava var gibi ama sadece çimenler ıslak.
Bugün çok keyfimiz yerinde.
Biz de böyle bir ortam bulduk.
Yok, çimenler ıslak Nurcan.
Bakın.
Keyfimiz de yerinde, at da geliyor.
Adımız da geliyor.
At da geliyor.
Anne ata binelim mi? Ata binelim. Daha da herkes biliyor.
Tamam.
Önceden saç kavurmanın şeysini mi koyardık, edini mi?
Ne yapayım?
Eti kavrulacak, ondan sonra mezesi.
Onunla hazırlamasını sen yaparsın. Yığmasını. Ben hiç yığmadım ya.
Bak elini alacak olmuyor.
Fark etmez ki o.
Sen güzel yaparsın. Saç şimdiye kadar hep sen yaptın aslında. Senin ellerinden yedik saç kavurması.
Nurcan soğanı versene bana az. Yarım bir soğan.
Dur. Vereceğim sana şimdi yanına. Onu kurut soğan sür. Ah.
Bir saat kalıyorum. Yerine dönsene.
Evde yıkamışsın sen zaten onu.
Bekle. Ehe, onu yıkadım ben evde de.
Erol atma.
Yine öyle bir şey sür.
Ben onunla alacağım o zaman.
Tamam, açıldı zaten.
Açıldı değil mi? Dedim ki de soğan sürün diye. Ha, bir tarafında daha var sanki orayı. Vereyim mi biraz daha soğan?
Yok yok, daha çıkmayın zaten. İşte daha bir şey olmaz.
He.
Yok yok.
Şey. Bekle.
Al iki soğan da dursun. Soğanlar hep.
Tüplen çok uzun zamanda pişerdi enişte.
He, öyle az pişecek gibi.
Tüplen uzun zamanda pişerdi. Sen onlara şey mi, soğan mı doğraysın?
Hı hı. Soğanların malzemesini hazırlayalım. Aslında Hasan zeytinyağı şey vereyim sana, başta koymaya sen.
İki kez
He?
Olur. Nerede ya?
O yeni ben de bir.
Ya hepsi burada.
Al çubuğunu.
Al.
Başla geç diğer tarafa. La birisi.
Daha ne lazım? Tuz nerede?
Ha bunlar çubuğum ya, çok onları.
Tamam.
Kesin.
Siz gitti. Oğlum geçsene. Ne?
Gidiyorum ya.
Onu geçme, onu geçme. Keseceksen bunu geçseydin. Onu hepsini kullanacak.
Hı hı.
O zaman tamam kes.
Aynen. Yani ben kullanacağım kadar. Özlem. Hap domatesleri sen çingel.
Koyarım ha bunları.
Ha şimdi ne koyacağız ona bir şimdi? Edi mi?
Bunları eritip ondan sonra eti koyacak.
Tamam.
Lokma kavurup ondan sonra mezesini.
Tamam. O zaman onları koyacağım. Ben bunları doğrayayım. Özlem ben bu domateslerden bir çingilini bir şey için yıkayacağım şimdi yıkayayım. Özlem.
Eniştenin yemek yapma ortamı.
Özlem. Özlem ya bak halime. Yandı gözlerim. Ay, yandı gözlerim. <laughs> Öldüm.
Kız kaç tane soğan ekledin ona sen?
Ağlayacağım. Olsun anne olsun. Şey ekmeğin içine gömeriz yeriz. Acıktım ya.
Ay duman bastı yine.
Bastı. Yapacak bir şey yok. Gelsin gider. Bağlamadık tüplerini ya.
Bunları
Yağmur yağmasın yeter Nurcan.
İyi, onları mı?
hepsini buraya koyalım.
Yağmur yağmasın yeter.
Soğanı, domatesi, hepsini buraya koy.
Oğlum Hakan neredesin?
Evet, soğanımı doğradım. Kapının. Şimdi biberciklerim neredesiniz?
Biberleri mi doğrayacaksın?
Biberleri domates de yıkayacağım bana birkaç tanesi. Biberleri bulabilirsem. Bunları evde yıkayıp da geldim. Güzel poşetledim. Dedim yıkama işimiz olmasın da. Sadece domatesler yıkanacak. Abla yakanlı mı acaba?
Ağzına süreceğim.
Biber de yakan çıkıyor bazen.
He.
Çayırlarda yok.
Çaylı koy.
Bak bak.
Ben mi bakacağım? Hasan işteye ver.
Yandı gözlerim.
Bakayım.
Gözlerim yanmış.
Ondan bir tane doğru ona zarar etmez.
Yanmış gözlerim, bir de biber acısını mı çekeceğim? İstedim ki siz yiyin.
Neydi?
He. Ya bakalım hallere.
Bir şey olmaz. Dolanıyorsun, geziyorsun ha. İki tane yiyeceğin şeyi de yapacaksın tabii.
Ya bayırım bir şey mi dedim?
İki tane biber doğray ya bakalım hallere diye.
Yok yok, yandı gözüm.
Bak ha buraya, ortama bak.
Yandı gözler.
Bu tarafa ben yoğunlaşayım.
En iyisi karşıya geç oradan bir. Nereye gidelim?
Ayol. Öbürsüne kaybolacaksın zaten.
Hasan çok da ince şey doğramadım onları.
Yok yok tamamdır.
Tamam mıdır?
Etrafa da bakın.
Ay Hasan Usta.
Duman kapattı.
Bu sefer şeyimiz saç kavurmamız Hasan Usta'dan.
Duman kapattı.
Eski restorançı.
Tamam ben.
6-6.
Çek çek. Ne bir tane adam.
6-6. 7-6.
Daha biber doğrayayım mı?
Gel kazandım.
Doğru doğru ama çok.
Nasıl fazla olur.
Ama biber de enişte çok olunca etin tadını kesiyor ya.
Ya.
O adamın altına bir oturak getirseydik.
Az az o.
Yok mu hani abi adamın sandalyeleri?
Onları bıraktı evde geldi. Onları evde dursun diye aldıydık. He. Ben Güllü.
Tamam. Doldurucuk doldurucuk da. Enişte ha bunlar adamın altına çöp olmaz.
Aman acele etme. Çöpleri alacağım.
Bu ara hem çekişiyle hem <laughs> bir...
Bunun kabuğunu soyacaksın ha. Ha?
Niye? Niye soyalım kabuğunu Özlem Hanım?
Ne bileyim kızım, kabuğu soyulur bunların.
He. Soymadan yapalım. Soyalım. Al da soy bir tane.
Su dökün.
Al. Ben de otur ye.
Oturmama gerek yok kız. Aha böyle.
Bakayım çanısı da ne yapıyor Özlem?
Canısı kim?
Çanısı ne yapıyorsun?
Allah cezanı vermesin.
Ya bunu kavurma Ahmet diyelim.
Elif acıktın mı? İpek acıktın mı?
Anne.
Evet.
Sık.
Tamam.
Su.
Tamam, vereceğiz size su şimdi. Bunlar da kemiklerimiz, kemikleri.
Kaburganın kemikleri.
Kaburganın kemikleri ama. Oluyor mu sizce güzel? Yazın bana. Biz eziyet mi çekiyoruz ama çok güzel ya. Ortama baksanıza duman.
Anne bak beni görebilecek misin?
Akşama açar yine Nurcan.
Acar mı? Uşaklarımızı bulamayırım. Uşaklar oradasınız da. Hey çocuklar. Görüyor musun? Hayal meyal görüyorum onları herhalde. Sizi kaybetmeyelim da. Ha anneciğim montunu giy üşürsün.
Anne bak beni görebilecek misin?
Anneciğim göremiyorum seni, uzaklaşma. Diyorlar bana ki anne beni uzaklaşır. Elif neredesin, göremiyorum. <laughs> Özlem bu ara domateslerin kabuklarını soyup yapıyor. Bu ara biraz da Özlem'e attım işi. Ortak değil mi?
Aha, küçük doğramayırım.
Yok yok doğru gitsin onlar.
Girecek ya, pişecek ya, görünsün biraz da yemekte.
He he. Görünsün görünsün. Evet. Öyle çarçabuk hazırladım, sabahtan çıktım. Ama
Aşağılar sıcak gitti. Geldik yaylaya, görüyorsunuz durumu. Bir esip savurmadığı kaldı biz.
bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Keyifli ama.
Evet. Az sonra bakalım görün.
Ay ne kadar güzel biliyor musun? Ne güzel çam kokusu, hava temiz, oksijen bol.
<laughs> Yağmur, çamur.
Neresi yağmur? Enişte yağmur mu? Ha bunu da memnun etmek zor.
Yok ben istedim ki böyle çimenlerde yuvarlanıp çiçeklerin arasından oradan aşağı gitmek istediydim.
Anne İpek abi pipetleri nereden buldu?
Takla atmak istediydim çiçeklerin
Anne bir gel.
<laughs> Sorma.
arasında. <laughs> Tamam tamam, nereye geleyim?
Anne bir gel. Annem. Onları neden mi?
Tamam oynasın, ben zarar etmez.
Bana da ver.
Tamam al oradan iki tanesini.
20'de bitiyor.
Evet çocukları görüyorsunuz. Hadi bakalım.
Enişte senin garnitür hazır.
O pişmedi daha, et pişmedi. Vallahi yerken hiç gözünün yaşına bakmayacağım. Bir acıktım, kahvaltıda yapmadım. Bir acıktım. Ben istediydim ki şu şöyle çimenlerde, Özlem çiçekli çimenlerde yuvarlanarak aşağı inmek. He, çok güzeldi ama. Papatyalarımıza bak. Evet, şimdi malzememizi, domatesini, biberini yerine koyuyoruz. Biraz daha koyarsan az olur sonra.
Anne, plastik tabaklar nerede? Anne, plastik tabaklar nerede?
Evet, malzemesini, soğanını, biberini, domatesini koyduk. Şimdi böyle. Ne kadar daha pişecek Hasan?
Yarım saat daha pişecek.
Tamam.
30 dakika.
Yarım saat daha pişti.
Al bunu odun dolduralım bakalım.
Ve bizim yağımız hafiften duman.
İnternet var mı? Enişte bakalım senin telefonun
Çayımız. Ha, bunun içine iki tane odun atayım. Ha, buradan alıp atayım buna. Sönmesin, yansın. Oh. Bir tane. Çayımız da yansın. Ha, bunun altı da bitti.
Müziği çalay enişte.
Evet.
Enişte.
Tamam tamam Özlem. Evet, şeysini de bakıyoruz.
Kötü biter. Bak kötü olur.
Heh. Odununu da koyduk. O şimdi pişe dursun. Evet, bu ara
Senin şeyin nerede enişte?
biz de şimdi salatalık malzememizi hazırlayacağız.
Koyayım üstüne gene. Duracağız mı burada?
Ne bileyim, oturuyoruz da çekirdeğimiz var.
İşte çekirdeğimiz varmış. Çay yapıyorum.
Orada 2-3 tane de. Evet, görüyorsunuz duman aldı gidiyor. Biz böyle arabanın içinde hazırladık. Yedik. Göstermeyeyim size. Yemiş bulunduk. Çok acıdım, çekecektim size ama aynı deli gibi saldırdım. <laughs>
<laughs> O ara onu mu düşünüyorum de.
Vallahi soframızın peşinde gösteremem size. Ve
Allah soframızı bereketli eylesin.
evet. Ve şöyle görüyorsunuz yağmur çamur, bir yağmura tutulduk.
Suyumuz yok.
Bir yağmura tutulduk.
Suyumuz yok.
Bir görseniz.
Su nereden alabilirim?
Restorandan. <laughs> Evet Özlem, restorandan alabilirsin. Şu aşağıda restoran var ya.
Verecekler mi bana?
Hasan'ı yolla.
Çayı içesim yok. Sizin içesiniz yok.
Ama biz çekirdek çıtlarken o yetmez bize.
Tamam o yeter bize. Ona koy. Özlemciğim bir bardak çay. Biz semaverimizi bile döktük biliyor musunuz arkadaşlar? İyi gideyim. Biz bir dolu döktü aşağı. Bir dolu döktü aşağı.
Enişte.
Ben gidemem.
Yemeğimiz pişmişti.
Hakan gel bize şey al. Su al o restoranda. Abi de. Bak su istiyoruz.
Ayaklarım ki de gel.
Gel benim terlikleri vereyim sana.
Yalnız gitmesin. Çocuklar hep gitsinler.
Ya burayı da nerede ıslandı?
Hava kapalı değil. Hava arkadan kapıdan gitsin.
Anne. Anne açar mısın?
Evet.
Ben de
Biz verdi perişan hallerimizle şurada çocuğu gördüm, at biniyor. Biz bu ara böyle bir ortam yaptık değil mi Özlem? Biliyorsunuz ben böyle bir genç çocuğu gördüm.
Öne
O ipeğin sesi.
Genç çocuk gördüm, at biniyor. Böyle tıkır tıkır gidiyor. Bu havada biz güzel gene
Ortam yaptık kendimize.
ortam yaptık arabanın gerisinde kendimize değil mi Özlem?
Hem de ne güzel ortam. Bak hele al.
Evet. Evet.
Çekirdeğimiz var. Çayımız var.
Evet, çay yaptık kendimize ama tek demlik yaptık şöyle. İçiyoruz işte. Neyse artık biz de böyle.
3 tane combo.
Görseniz berdi perişan hallerimizi.
16 tane var.
Hani çift'in çiçeklerini de görmüyorum daha.
Burada yok.
Bitti herhalde sivin çiçekleri.
Yukarıda.
Yukarılardan gitmedik, Karadağ'a doğru gitsek. İstedim o arkadan doğru gitme. Orayı çok hoşuma gidiyor farklı ya. Orada bir mavilik gördüm öyle.
<laughs>
Evet, biz yanaklar kıpkırmızı yayladan aşağı geldik.
<laughs>
Nereye gidiyoruz Özlem?
Foruma.
Üst üzerimize değiştik. Forum yapalım dedik.
<laughs> Gezmeler bitmese dedik.
Ve <laughs>
Çocukları eve bıraktık ablama. Ondan sonra dedik ki bir forum yapalım.
evet.
Ondan sonra evli evine, köylü köyüne dağılsın gitsin. <laughs>
Evet. Ya o kadar yağmur yağdı, şey yaptı. Bir şey ettik.
Yayla soğuk idi. Yayla aynı kış ayamıydı ama şimdi yaz ayamını yaşıyoruz.
Evet. Evet. Biz böyle geldik, bir forum yapalım dedik ve Bismillah dedik yani. Şimdi bizde yolculuk var.
<laughs> Evet.
<laughs> Yanaklar kıpkırmızı.
Yandık yandık.
Hayır, duman yaktı bizi. Duman yüzü yakar. Bizi de duman yaktı.
Tamam.
Güneş değil.
Vereceğim sana.
Hadi haydi.
Hadi.
Evet. Bugünlük de bu kadar olsun. Ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.